Tamam.
Evet, bugün eşitsizlik sistemlerinin çözüm kümesi soru tiplerindeki part 2 videomuzdayız. İlk önce grafik sorumuzdayız. Grafik sorusunda bakın önce grafiği vermiş, alan taramış, sonrasında da şıkları vermiş. İlk şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir dahilliklere bir bakalım. Şimdi grafiklerin çizgileri eğer koyu çizilmişse, kesik kesik çizilmemişse dahillik olacak. Bakıyoruz iki grafiğin de ikisi de koyu çizgiyle çizilmiş. Yani her iki şık da dahil olmalı. Bakıyorum ikisi dahil, ikisi dahil, dahil değil, eledim, dahil değil, eledim. Her ikisinin de eşitlik bulundurması gerekiyor. Bakın iki şıktan zaten kurtuldum. Devam ettim. Parabolün kolları biri yukarı doğru, biri aşağı doğru. Aşağı doğru olanın baş katsayısı negatif, yukarı doğru olanın pozitif. Ama bakıyorum şıklara, bakın biri negatif, biri pozitif. Negatif, negatif, elendi. Bakıyorum ikisi de pozitif, eledim. Zaten gençler cevap çıktı. Ha, iki şık arasında kaldık. Atıyorum ikisinde de sağlayan, böyle iki arada kaldığım, şuradaki eksi 1 yerine eksi 3 yazmıştır. Bunu nasıl çözümleyeceğiz? Burada da orijin noktası her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Orijini yerine yazdığımızda 0'a 0'ı bakın 4 büyük eşittir 0 sağladı mı? Evet, doğru. Eksi 1 küçük eşittir 0 sağladı mı? Doğru. İşaretledim. Şimdi 10'la geçtim. Sabit sayım biliyorsunuz y eksenini kestiği nokta her zaman sabit terimde. Sabit terim 4, sabit terim eksi 1 olacak. Yani birçok zaten şık eleyebilecek avantajımız var. Bunların hepsini yaptığınızda mutlaka cevaba ulaşacaksınızdır. Devam ediyorum. Aşağıda eşitsizlik tablomuz. Şimdi bu sefer de tersten sormuş. Tabloyu vermiş. Şıklara iniyor. Şimdi bakın tabloda bir kere hemen ilk denklemimde ya da ilk ifademde ikisinde içi boş ve iki kökü var. Bir kere ikinci derece bir ifade olacak elimde. Aşağıya bakıyorum, tek kök var. Bakın çift katta değil. Tek köküm var. Bir denklemim birinci derece, bir denklemim ikinci derece. Bakıyorum uymayan var mı? Birinci derece, ikinci derece, birinci derece, ikinci derece, birinci derece, ikinci derece, birinci derece, ikinci derece, birinci derece. Tamam, buradan eleyemedim. Ama şuradan eledim. Bir kere ikinci derecenin içleri boşsa kökleri sağlamayacak, eşitlik olmaması gerekiyor. İkinci derece ifadede eşitlik var, eledim. İkinci derece ifadede eşitlik var, eledim. İkinci derece ifadede yok, yok, yok. Üç şık arasında kaldım. Hemen birinci derece ifade eksiyle başlamış. Bakın çok güzel. Demek ki baş katsayısı eksi. Şimdi birinci derece ifadelerimin baş katsayısı pozitif, eledim.
Baş katsayı negatif durdu. Pozitif eledim. Cevap çıktı. Ola ki iki şık arasında kaldım. Sonra ne yapabilirim? Bakın şurada bir her iki eşitsizliği de sağlayan bir nokta seçerim ki o da 3, 4, 5 gibi bir tam sayı 2'den büyük. Seçip yerine yazarsınız. 3'ü yazdım yerine 9 eksi 4, 5 büyüktür 0 doğru bir eşitsizlik. Buraya yazdım eksi 1 eksi 3 eksi 4 küçük eşittir 0 doğru bir eşitsizlik. Demek ki 3 her ikisini de sağlıyor. Diğer şıkkı muhtemelen sağlamayacaktır. Şıklardan çözmeye devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, çözüm kümesi soru tiplerinde konu başlığı ne olursa olsun değişmeden şıkları kullanıp çok rahat soruyu yapabilirsiniz. Part 2 videomuzun sonuna geldik. Part 3 videosu için kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın.